Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Hallaç. Bugün Age of History 2 Türkiye serimizin 5. bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde gerçekten güzel bir şekilde Avrupa'da hakimiyetimizi arttırdık. Ukrayna'dan birkaç toprak aldık. Kırım da dahil burada Karadeniz'e sınır topraklardan elimize geçirdik. Bu bölüm benim hedeflerim arasında abi. Ukrayna ile savaş olmayacak. En azından ben açmayacağım. Fransa'nın geri kalan topraklarını alacağım. Oo bir saniye abi. Belçika Savaşı Fars. Her şeyi bırakıp Belçika Savaşı'na odaklanacağız. Çünkü eksi 99 aram. Yani 120 binlik bir ordu lazım en az. Hemen abi orduları basalım. Bu zamanında ele geçirdiğimiz yerlerden orduları basalım. Ya yok abi, şaka gibi ya. Eksi 99. Biz oradan hemen savaş tehdit yiyeceğiz. Hani biz o geçen bölüm sonunda şunu yapacağız bunu yapacağız dedik de Belçika gelip 100 binlik orduyla içimizden geçerse hiçbir şey yapamayız. Belçika'ya diğer ülkeleri de savaş ilan ettirmem. Bu sefer de yani diğer İspanya'dır, Almanya'dır onlar büyür. Evet, Azerbaycan savaş ilan etti. Abi benle barışır mısın? Rica etsem. Zambiya da dahil. Şöyle ordularımızı hemen bir daha birleştirelim. 70, 80 bin, 15 bin de buradan. Hemen abi elimizdeki orduları oradaki sınıra gönderelim ya. 26 bin hatta 30 bin. Buralardan da birazcık basalım. 32 bin, 37 bin, 120 binlik bir ordum var. Bu ordu bana yeterli olacaktır diye düşünüyorum. 30 bini bastık. Aynen. 20 bin Brüksel'den, 20 bin Genk'ten, 20 bin de Eindhoven'dan ilerleyelim. Bakalım. Lan şöyle yapalım abi. Buna yapacak bir şey yok. 2500, 2500. Buradan da Arnhem'den 5000 bir gönderelim. Yok abi. Evet, barışıyoruz. Barışıyoruz ve Belçika'nın güzel topraklarını elimize geçirdik. En azından ekonomisinden bir 70-80 binlik bir zarar vermiş olduk. Vallahi 80 binlik ordu 100 binlik ordu yetmedi ya. Şaka gibi yani. 100 binlik orduyla elimize geçiremedik.
İsviçre'yi, Belçika'yı. Burada Lüksemburg var. Burada bir 20.000 kişilik ordu bana yeterli olacaktır. Lüksemburg'u da alalım. Hemen orada bunları bu kadar hızlı almamın diğer sebebi de abi, ben almazsam eğer ben alamazsam oradaki toprakları Almanya, Belçika, Fransa falan yani bir savaşa girer ve bu savaş sonucunda herhangi bir ülke, yani o savaşın galip ülkesi üstün bir şekilde çıkar savaştan. Şöyle abi. Aa, şaka. Allah adam. Şöyle yapalım. Buralardan da ordu basalım. Bir bakalım bakalım. Bir girebilir miyiz abi? Heh, tamam. Faroe Adaları'nın da desteğini veren Lüksemburg'a girmiş olduk. Şu anda güzelce başladık abi ya. Belçika vardı sınırımızda bize sıkıntı çıkaran. Belçika'ya savaş ilanımızı yapmış olduk. İkinci bir Belçika savaşıyla da tamamını elimize geçiririz. Fransa'nın sınırındaki o sınırına orduları ben bir dizeyim. Ama tabii ki şu anda Fransa ile savaşmayacağım. Dediğim gibi Libya. Şu anki hedefim Libya olacak. Libya olmayacak, Cezayir olacak. Abi gelen geçen benimle eksi 99 yapıyor ya. Ya tabii ki bu kadar saldırganlığımın ve adamın istediği toprakları ele geçirmemin de biraz etkisi olabilir. Hani ben söyleniyorum ama <laughs> yani aslında bütün suç bizim. Şöyle sınıra orduları dizelim ve Cezayir Savaşı'na hazırlıkları tamamlamış olalım. Ordularımızı şöyle getiriyoruz sınırlara. Hemen abi orduları getiriyoruz güzelce. Evet, şu 2800'ü de getirelim. Aslında başkentine şeyi var ama neyse, 155 bin mi? Bizim ordumuz ne kadar oldu abi? 17 bin, 25 bin, 40 bin, 50 bin. Bu ordu sayısı yetmez gibi. Yüksek sayıda orduyu da bir denize de götürelim abi. Atina'dan bir tutalım orduları. Böyle Atina'dan da ordularımızı basalım. Yunanistan'dan devşirdiğimiz askerlerle Cezayir Savaşı'na hazırım.
Cezayir'e savaşımızı ilan ediyoruz. 27.000 böyle bir girsin, Algerya'dan oyalayalım ki. 2000, 3000. Güzeliz abi. 4500, 8000, 2700. Şuraya da 3000 bir desteğe gönderelim. 10.000. Oo. Şöyle oldu abi. Buradan 12.000 ilerletelim. Şuradan 3000. Ve devam etsin. Geri kalan ordularla devam edelim. Tamam, önemli değil. Hiç önemli değil. Şöyle yaptık. 4000 şuradan getirdik. Şuradan 2000'i gönderdik. Şuradaki toprağı da geri alalım. Bakalım ne oluyor. Bakalım ne oluyor. Aynen öyle. 2000 de desteğe gelsin. Ve diğer topraklardan da ilerleyişimizi bir sürdürelim bakalım. Abi 1500, 1000, o diğer 1500'ü çıkaramadık. Şöyle 2000, 2300 diyelim. 1500 de buradan gönderelim. Sanki yeterli olacak ya. Ya da şu sınır. Şu, evet, Beker'deki topraklara da bir ilerletelim. Niye böyle yaptık? Çünkü şu an elimizde olan mevcut sınırla birazcık eşitlik getirelim abi. Aynen. Bu toprağı da alacağım ve savaş bitecek. Şöyle geri kalan topraklarını istemiyorum Cezayir'in. Cezayir'e kalabilir. Evet. Cezayir'de mağlup ettik ve Kuzey Afrika'da keşke şu toprağı da alsaydım ya. Şöyle birleşirdi abi güzelce. Neyse. Şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane toprağını istiyoruz. Libya'nın şöyle asimilasyonları yapalım. Ve bu arada yapacağımız şey şu olacak. Peki topraklardaki asimilasyonları da tamam devam ettirelim. Ukrayna ile aram nasıl? Yani çok büyümenin verdiği şöyle bir zarar var. Ne oldu? İsveç Rusya'ya girdi. Almanya Rusya'ya girdi. Tamam biz de girelim abi. Toprağını da alalım.
Bir toprak aldık. En azından Almanya'ya gitmesin diye. Fas'la aram iyi. Portekiz'le aram kötü abi. Portekiz'i ikinci Portekiz seferiyle elimize geçireceğiz. Anadolu'dan ordu basıyoruz bakın. Anadolu'dan Türk ordusu, gerçek Türk ordusu birazdan gücünü gösterecek. Ha, bu cümleyi de kurduktan sonra Portekiz Savaşı'ndan mağlup ayrılamamam gerekiyor. Ayrılmamam değil, ayrılamamam gerekiyor. Şöyle hemen artıya da getirelim. Ve başkent Ankara'da ordularımızı topluyoruz abi. Portekiz'e gidecek ordularımız şu anda harekete geçiyor. Şu anda 90.000 oldu. Devam ediyoruz. Ve abi bu ordunun kaybetme imkanı yok. Bakın Portekiz'e geliyor. Portekiz'de aynı zamanda liman, gözetleme kulesi ve kale de yapıyoruz. Hızlıca. Kalemizi bir tur daha devam ettiriyoruz. Ordumuz geldi. Portekiz'e savaşımızı ilan ediyoruz ve Beya'dan devam ediyor ordular. Hemen devam abi. Devam, devam, devam. 20.000 buradan, 30-40 bin de buradan. Portekiz'in neresi kaldı? Adaları kaldı abi. Adalarını da ele geçirelim. Lizbon'dan çıkartmasını attık. Bir tane daha ada vardı, evet. Ponta Delgado adası. %84. Daha da toprağı var ya. Portekiz'in. Ha tamam. Benim istediğim topraklar değil abi onlar. Sıkıntı yok. Hemen Lizbon'da dahil topraklara güzelce alalım. Buradaki iki adayı da alayım. Buradaki iki adada da Türkiye bayrağı dalgalansın abi. Bakın son 3 tur falan. Tamamlanmayan asimilasyonlar var. Onları da tamamlayalım.
120 binlik bir ordum var. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Her bir sınıra 10 binlik asker göndererek Libya Savaşı'nda tamamlamış olacağız. Böyle 10 bin, 10 bin. Yani Libya'yı zaten hepsini almayacağım. Aslında alabilirim ama gerek yok ya. Şu nereye kadar? Evet, Rusya ilerlemeye başladı. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı değil abi. Büyük ihtimalle Rusya şu an barıştı. Evet, şöyle bir devam ettirelim orduları. Almanya, ya biz Almanya'yı bu arada yani müttefik olduk Almanya'yla. Almanya'yla olan müttefiklikten biz yararlanacaktık abi. İran'la olan müttefiklik gibi ama gitti Almanya büyüdü. Şöyle devam edelim. 600, 700, şuradan da devam. Beyaz Rusya'ya karşı savaş ilan et diyor. Beyaz Rusya'nın 2000'e tamam. Hiç önemli değil. Şöyle ben normal bu arada ne oldu? Oyuna devam et. Evet, bug'a girdi. Ama Rusya ile olan şey bug'a girdi. Hoş olmadı. O zaman şöyle savunma yapacağız buralarda ve Beyaz Rusya'ya, Belarus'a gireceğiz. Tamam abi. Tamam abi. Yok, bir gariplik var abi. Bu şeyi bir bitireceğiz. Ne derler? Bu bölümü şu anda bitireceğiz abi. Nasıl bitireceğiz? Orayı bekletelim mi? Hayır, bekletmeyelim. Bir save alıp geleceğim ya. Hemen bir iki saniye save alıp geleceğim. Evet abi, geldim şu anda. Rusya ile barıştım. Garip bir bug oldu. Arada Almanya'da güzel toprak. Hantıllar diye toprak <laughs> ülke kurulmuş. Tuva Cumhuriyeti kurulmuş. İsveç Çin'e Rusya'ya mı girmiş artık? Birine girmiş de. Neyse, bizi ilgilendiren yerler değil. Ben geçenki bug'lar olmadan önceki yok abi, reddet reddet reddet.
Paramız bu arada inanılmaz. Hemen Libya Savaşı devam ederken, Libya Savaşı'nı açarken asimilasyonları da gerçekleştireyim. Asimilasyonları da şöyle bir gerçekleştirelim. Aynen. Bakalım abi, tüm topraklarını alalım. Evet, istediğim topraklar bu kadar. Libya'dan benim istediğim topraklar bu kadar. Daha sonra gerisini alırım. Bakın artık toprakları birleştirmiş olduk ve çok güzel bir sınır bütünlüğümüz oldu. Kolay bir savaştı çünkü zaten çok yüksek bir sayıda ordum var. Konuşamadım. Hemen asimilasyonlarımızı da yapalım abi. Buradaki topraklardaki asimilasyonlar da önemli. Evet, şurada 90 olan iki toprak daha var. Onları da yapalım. Ve şu anda Mısır'a savaş ilan edebilirim. Mısır'a da savaş ilan edecek noktaya, seviyeye geldik. Şöyle 10.000 daha şuradan gönderelim. Bir 10.000'i buradan. Bakalım orada olmayan sınır var mı? Var. Şuraya da 10.000'i böyle yapmış oluruz. Fil dişine savaş ilan et diyor Almanya. Tamam edelim abi, canımız sağ olsun. Fil dişiyle bir işim yok ama. Evet et abi et. Et aynen et. Abi bizim şu anda işimiz Mısır'la ve Mısır'a savaşımı ilan ettim. Kuzey Afrika'daki hakimiyet için Mısır'ın feda edilmesi gerekiyordu ve maalesef artık bu saatten sonra da Mısır'ın bir direniş gösterebileceği, bana zorluk çıkartabileceği bir alan kalmamış oldu. Şöyle yapalım abi. Şöyle bir saniyenizi rica edeceğim. Telefon görüşmemizi yaptık ve geri döndük. Son savaşı da bu serindeki bu bölümün son savaşını da tamamlamış olacağız. Şöyle yapalım. Şuradan 6000 de gönderelim. Asyut'tan 7800 kişi gelsin. Ve artık savaşın sonuna geldik diyebiliriz. Aynen öyle. Oo, burayı unuttuk.
Allah unuttuk orayı ya. Neyse, bu tur Mısır Savaşı sona eriyor. Mısır'ın başka topraklarında ordular var ama orayı almayacağız abi. Şu Beyrut, Asyut, evet güzel yerler, gerçekten çok güzel topraklar. Hani şu bir yıldızlı topraklarda bir verim yok ama işte bu Asvan, Edwood, Asyut, işte Beni Suef, Sohag, Edfu, yani buradaki topraklar, şuradaki 4-5 toprak, bu Nil Nehri'nin kıyısındaki topraklar gerçekten çok verimli. Kahire de aynı şekilde. Gelişmiş ve verimli topraklar ve güzeliz abi. Çok güzeliz. Şu anda benim en çok sınırımı bozan ülke Irak abi. Irak. Yani bir şekilde Irak olmayacak. Irak'ı elimize geçireceğiz abi. Irak'ı yok edeceğiz. Elimize geçireceğiz ama önce tabii ki geçen bölümlerdeki hedeflediğimiz gibi Umman, Suudi Arabistan ve Yemen. Bu toprakları elimize geçireceğiz. Ama bu arada beklerken ben daha da şey yapıp Bahreyn'i alacağım. Bahreyn'in zaten bir yerle sınır komşuluğu yok. Bahreyn'i de alacağız abi. Bahreyn de bizim olacak. Ve bu arada evet. Mallar yatırımını yapıyormuşuz yanlışlıkla. Kim bu abi? Hayırdır? Evet, fil dişi. Ha, Nijer bana savaş ilan etti. Cebeli Tarık bana savaş ilan etti. Özbekistan bana savaş ilan etti. Fil dişiyle bir barışayım. Gerek yok. Şu ülkelerle bir barışalım. Ha. Fil dişiyle barışamadık. Bizimkiler barışmadı. Afganistan'la da barışıyorum. Yani Afganistan barışmıyor benimle. Neredesin Afganistan? Buradasın. Tamam. Neyse. Bu bölüm burada bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer bölümde şöyle bir şey yapabiliriz. Özbekistan ve Kazakistan'ın buradaki deniz tarafındaki topraklarını elime geçirebilirim. Ukrayna'nın yine buradaki topraklarını elime geçirmek istiyorum. Moldova ile birlikte Avrupa'da hani Ukrayna toprakları Letonya, Estonya ile birlikte elime geçireceğim. Avusturya ile bir savaş yapabilirim abi. Avusturya ile bir savaş yapabiliriz. Fas'la aram çok kötü. Fas'la bir savaş yapmış olabiliriz. Kamerun'la aram çok kötü bu arada. Kamerun'la aram çok kötü. Kamerun'la barışmak isteyeceğim. Azerbaycan'a saldırmayacağım. İran'ın dediğim gibi bu Körfez sınırındaki toprakları ve kuzeydeki sınırımızı, güzelliğimizi bozan topraklarını alacağız. Irak, Suudi Arabistan, Yemen, Umman ve Katar'da bizim Kuveyt'le birlikte hedeflerimiz arasında olacak. Ve aynı zamanda bizim hedeflediğimiz şey bu Körfez'in sınır topraklarını elimize geçirmek olacak. Yani Etiyopya eksi 98 nedir abi ya?
Etiyopya'da bizim düşman ülkelerimizden biri. Etiyopya'yı da aynı şekilde Sudan, Mısır'ın buradaki toprakları, Eritre, Cibuti ve Etiyopya, Somali'nin kuzeyi de bizim hedeflerimiz arasında olacak. Fas ve İspanya, Fransa, Avusturya, Almanya, bunlar da ileride savaşacağımız ülkeler olacak. İsveç'in maşallahı var abi. Benim İsveç'le ittifak olmam lazım. İsveç'le ittifak olmam lazım. Tamam. Neyse, bu bölüm burada bitiriyorum arkadaşlar. Çok garip bir sınırım oldu bu arada. Osmanlı'yı kurmama da az kaldı yani. Irak toprakları var. Ukrayna'dan küçük bir toprak parçası var. Suudi Arabistan var ve Kuveyt var. Daha sonra Osmanlı sınırlarına da ulaşmış olacağız. Osmanlı sınırlarına da ulaşmış olacağız. Ama bu bölümlük bu kadar abi. Bu şu anlık bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.